Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. on birinci sınıf yazılı soruları hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz aşağıdaki canlı türlerini besin piramidine yerleştiriniz diyor. Şimdi arkadaşlar bu besin piramidinde aşağıdan yukarıya doğru çıktıkça biyokütle ve aktarılan enerji miktarı azalır. Bu yüzden en altta arkadaşlar bitkiler olması lazım üretici olarak arkadaşlar. Çünkü biyokütlesi yeryüzünde en fazla olan ve bitkilerle beslenen arkadaşlar çekirge ikinci sırada yer alabilir. Ee, kurbağa arkadaşlar üçüncü sırada ve kurbağanın hemen üzerinde arkadaşlar yılan ve en üstte ise arkadaşlar kartal. Bu sıranın arkadaşlar doğru bir şekilde ifade edilmesi gerekir diyoruz. Hemen ikinci soruya geçiyoruz. Burada tablo sorusu var, eşleştirme sorusu. Birinci arkadaşlar kısımda biyomlar verilmiş ve ikinci kısımda arkadaşlar bu biyomlardaki yaşayan hayvan türleri. Kutup biyomu arkadaşlar dediğimiz zaman kutuplarda biliyorsunuz penguen ve fok balıkları özellikle hani bildiğimiz bir şey. Dağ biyomu ise arkadaşlar dediğimiz zaman özellikle dünyanın en büyük dağlık sistemi olan Himalayalardaki Tibet dağları arkadaşlar akla gelmeli. Ve burada tabii ki Tibet öküzü arkadaşlar ve böyle dağlık kayalık yerlerde kartal arkadaşlar özellikle akla gelebilir diyebiliriz. Tundra biyomu kutba yakın tundra iklim olan yerlerde arkadaşlar görülen ve buralardaki hayvan türü itibariyle ilk akla gelecek şey rengeyidir arkadaşlar. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi Sibirya'nın kuzeyi, Avrupa ve arkadaşlar Kanada'nın kuzey kesimlerinde. Savan biyomu deyince ekvator çevresi arkadaşlar. Yani o belgesellerdeki gördüğümüz alanlar ki buralarda ise ilk akla gelecek hayvan türü arkadaşlar itibariyle zürafa. Hani başka hayvanlar da var ama arkadaşlar ayırt edici olarak e, özellikle zürafa e, diyebiliriz. İğne yapraklı ormanlar biyomu ise arkadaşlar e, bu orta kuşaktaki e, yarı nemli bölgeler itibariyle arkadaşlar e, burada e, soğuk ve nemli bölgelerde özellikle iğne yapraklı ormanlar görülür ki İşte e, hayvan türü itibariyle vaşak ve vizon diyor arkadaşlar. Özellikle vizon ayırt edici hayvan türü itibariyle bakın e, şu şekilde arkadaşlar bir hayvan türü e, bizim Anadolu'daki gelinciye biraz benzemekte. Üçüncü soru ise arkadaşlar e, boşluk doldurma. Burada hemen ilk maddeye baktığımızda e, hangi iklim bölgesindeki sıcaklık ve nem koşullarının yüksek olduğu için biyoçeşitlilik, biyoçeşitlilik çok fazladır demiş. Arkadaşlar dünyada biyoçeşitliliği en fazla olduğu iklim türü ekvatoral iklim arkadaşlar. Özellikle e, aşırı sıcak ve nemli olması sebebiyle arkadaşlar e, bu yüzden biyoçeşitlilik fazladır.
Bir ekosistem içerisindeki bitki ve hayvanların doğal olarak bulunduğu, yetişebildiği ve yaşamını sürdürdüğü bölgeye ne denir? Buradaki en önemli ifade doğal olarak bulunduğu diyor. Tabii ki habitat arkadaşlar. Çünkü doğal ortam olmayan mesela hayvanat bahçelerinde farklı hayvan türleri görülebilir. Ama doğal olarak bulunduğu, yetiştiği, hayatını sürdürdüğü alana habitat diyoruz bitki ve hayvan türleri için. İnorganik maddelerin sürekli olarak cansız ortamdan canlılara aktarıldıktan sonra tekrar cansız ortama dönmesi sürecine e, dönmesi diyor. Bakın adı üzerinde madde döngüsü diyoruz. Güneşten aldığı enerjiyi karbondioksit ve su yardımıyla organik maddelere dönüştüren ve besin zincirinin önemli bir halkasını oluşturan canlılara ki arkadaşlar üretici yani bitki topluluğu arkadaşlar bu gruba giriyor. E, fotosentez yoluyla ne yapıyor arkadaşlar? İnorganik maddeleri organik besinlere dönüştürüyor. Son madde ise arkadaşlar tabii ki buraya mercan yazacağız. E, tropikal bölgedeki sıcak ve sığ sularda yaşayan mercan adlı deniz canlısına ait kireçli iskeletin birikmesiyle oluşan kayalıklar diğer canlılar için hem beslenme hem de barınak alanı oluşturur. Evet, mercan kayalıkları arkadaşlar veya çok duyarsanız filmlerde de karşınıza çıkar. Yani balık çeşitliliği veya canlı türü çeşitliliği bakımından e, dünyada en zengin bölgelerden biridir. Dördüncü sorumuz harita sorusu. Haritadaki numaralı yerlerde hangi tür biyom türü arkadaşlar karşımıza çıkıyor? Bunu soruyor. Birinci maddede yağmur ormanları biyomu demiş. Yağmur ormanları arkadaşlar biyomu ekvatoral bölgede. Özellikle Amazon Havzası. Bunun yanında arkadaşlar şurada Kongo Havzası ve Malezya, Endonezya adaları söylenebilir. Ee, ikinci madde çalı biyomu demiş. Çalı biyomu deyince akla Akdeniz iklim bölgesi gelmesi lazım. Özellikle Akdeniz çevresindeki arkadaşlar yerlerde karşımıza çıkar. E, maki mesela topluluğu bunun başlıcasıdır. Çöl biyomu deyince arkadaşlar üç numaralı yer Batı Avustralya arkadaşlar dünyanın en büyük çölleri arasında ama özellikle Kuzey Afrika'daki Sahra Çölü de soru olarak karşımıza çıkabilir. Yaprak döken ormanlar biyomu ise arkadaşlar bu orta kuşaktaki ılıman iklim bölgelerinde arkadaşlar özellikle okyanus iklimi olan yerlerde daha çok karşımıza çıkar. beş numara yer ama bunun haricinde Güneydoğu Asya'daki muson iklimi olan yerde de yaprak döken orman biyomu diyebiliriz. Dağ biyomu ise arkadaşlar özellikle dünyanın en büyük dağlık sistemi olan Himalaya dağlık kısmı, o yüzden sekiz numara ifade edilebilir. Ama bunun haricinde mesela Amerika'nın batı kıyıları da dağlıktır. Ant dağları, kayalık dağları gibi. Savan biyomu dediğimizde ise arkadaşlar e, ekvatorun hemen çevresindeki alan on ila yirmi derece enlemleri çevresi itibariyle iki numara arkadaşlar kuzeyde veya güneyde de gösterilebilirdi.
İğne yapraklı ormanlar biyomu ise arkadaşlar soğuk ve nemli e, bölgelerde karşımıza çıkıyor ki e, burada arkadaşlar altı numara buna en uygun. Kuzey Avrupa arkadaşlar mesela veya Kanada ya da arkadaşlar Sibirya mesela yine işaretlenebilirdi. Tatlı su biyomu deyince akarsu veya göl olması lazım. Burada ise bir numara bakın göl olarak arkadaşlar işaretlenmiş. Tundra biyomu arkadaşlar dediğimiz zaman ise e, bu da kutba çok yakın. Özellikle Avrupa ve, ve Sibirya'nın kuzey kesimi işaretlenebilir ama burada Kanada'nın kuzeyi arkadaşlar gösterilmiş ve yedi numara diyoruz bu sebepten. E, ılıman çayırlar biyomu, bu da arkadaşlar orta kuşaktaki iç kesimlerde on numara mesela arkadaşlar veya Orta Asya mesela gösterilebilirdi. Ee, bu soruyu da geçiyoruz. Hemen beşinci sorumuz, burada doğru yanlış sorusu görüyoruz. Birinci maddede akarsuların yukarı çığırında akarsuyun yatak eğimi fazla, akış hızı yüksek ve suları soğuk olduğu için biyoçeşitlilik fazladır demiş. Yanlış arkadaşlar. Biyoçeşitlilik azdır olması lazım. Çünkü akarsuyun e, ağız kısmında tatlı ve tuzlu suyun karıştığı yerlerde biyoçeşitlilik en fazladır. İkinci madde, ekosistemde maddeler döngü halindeyken enerji akışı tek yönlüdür. Evet arkadaşlar, enerji akışı güneşten bitkilere, bitkilerden otçul hayvanlara, otçullardan etçil hayvanlara doğru tek yönlü olmakta. Ve bu ikinci madde doğru diyoruz bu sebeple. Aerosol adı verilen tuz kristalleri okyanus ve denizlerde meydana gelen dalgalar ile patlayan hava kabarcıkları sonucu atmosfere karışır. E, doğru arkadaşlar. E, aerosol arkadaşlar çok önemli e, ekosistemde bir parça. Özellikle bulutların oluşması ve bulutların arkadaşlar yoğunlaşma sonucu oluştuktan sonra yağmurla beraber toprağa karışarak gübre etkisi yapması açısından önemli bir ekosistem parçası. Ekosistem biyosferde birbirleriyle sürekli etkileşim halinde olan sadece canlı unsurlardan oluşur diyor. Yanlış. Hem canlı hem cansız unsurlardan oluşmakta ekosistem. Bu yüzden buna yanlış diyoruz. Sıcak ve soğuk okyanus akıntılarının karşılaşma alanlarında plankton adı verilen bitkisel ve hayvansal tek hücreli canlıların sayısı oldukça fazla olması biyoçeşitliliğin artmasını sağlamıştır. E, doğru arkadaşlar ve bu yüzden de okyanus akıntılarının karşılaşma alanı balıkçılık bakımından çok e, zengin bölgelerdir. Özellikle Norveç gibi, Japonya gibi ülkeler okyanus akıntılarına yakın yörede olduğu için arkadaşlar e, balıkçılıkta da ileri gitmişlerdir.
Ve altıncı maddede bir tablo arkadaşlar sorusu görüyoruz. Su döngüsü ile ilgili verilmiş olan açıklamaların hangi kavramlar olduğunu yazınız diyor. Şimdi arkadaşlar birinci maddede havadaki su buharının sıvı hale geçerek bulutları oluşturması olayıdır diyor. Buradaki arkadaşlar olay nedir? Yoğuşma ya da yoğunlaşma da denilebilir. Bulutlardaki suyun katı ya da sıvı halde yeryüzüne geri dönmesi olayı, bu da arkadaşlar yağıştır. Yani kar, yağmur, dolu şeklinde e, havadaki arkadaşlar su buharı ne yapıyor? Yeryüzüne geri dönüyor. Kar, buz erimesi ve yağışla oluşan suların ya da kaynak sularının eğim doğrultusunda akışa geçmesine ne diyoruz? Yüzeysel akış. Arkadaşlar güneş enerjisi sayesindeki suyun sıvı halden gaz haline geçmesi olayıdır. Atmosferdeki nemin yaklaşık yüzde doksanı bu yolla sağlanır. Ee, arkadaşlar bu da nedir? Tabii ki buharlaşma. Ama arkadaşlar şunu da söylemekte fayda var. Ee, atmosferdeki nemin geri kalanı arkadaşlar daha çok terleme yoluyla bitkilerin ve canlıların terlemesiyle oluşmakta. Gelelim yedinci maddeye, bir test sorusu görüyoruz. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için doğal çevrede meydana gelen değişikliklere uygun özellikler kazanır. Yani adaptasyon arkadaşlar olayı. Aşağıda verilenlerden hangisinde böyle bir durumun yaşandığı söylenemez? A. Kutup ayılarının kış uykusuna yatması adaptasyondur. Ee, kutup bölgesindeki kış şartlarına arkadaşlar uyum sağlamak için. Çöl bitkilerinin kısa boylu ve dikenli olması e, tabii ki çöl şartlarına uygun olması için bu da adaptasyon. Fok balıklarının derinin altında kalın bir yağ tabakası olması. E, bu da arkadaşlar soğuktan korunmak için yine ortama uyum sağlama amacıyla. Develerin kirpiklerinin gözlerinin kapatacak kadar uzun olması, bu da arkadaşlar aynı şekilde çöl ortamına uyum sağlamak için. Kuzey yarımküredeki kuşların kış aylarında güneye göç etmesi, burada arkadaşlar uyum sağlayamadığı için kış şartlarında kuşlar ne yapıyor? Daha sıcak bölgelere göç ediyor. O yüzden burada adaptasyondan bahsedemeyiz, söyleyemeyiz. Ve son maddemiz arkadaşlar, atmosferde karbondioksit olarak bulunan karbon fotosentez için gerekli bir gazdır. Evet, karbon arkadaşlar canlılar için önemli bir gaz. Aşağıdakiler hangisi karbonun atmosferdeki artış nedenlerinden değildir? Canlıların solunum yapması sonucu arkadaşlar ne yapıyoruz? E, nefes alıp verirken e, oksijen alıyoruz, karbon veriyoruz. Volkanik faaliyetler sırasında yine karbon açığa çıkar. Karbonatlı kayaçların ayrışması sürecinde yine karbon açığa çıkar. Çünkü karbonatlı kayaçlar oluşurken bünyesinde karbonu hapseder. E, parçalanıp ayrışırken de açığa çıkar. Deniz canlılarında kabuk oluşumu arkadaşlar burada karbon e, nedir? Açığa çıkmaz. Daha çok canlı bünyesinde hapsolur. O yüzden bu karbonun artışına değil azalmasına sebep olur. Fakat deniz canlısı öldükten sonra çürümeye başlayınca tekrar açığa çıkabilir.
Fosil yakıtların kullanımı sonucu zaten bu bildiğiniz bir şey, hani kömür, petrol gibi ürünleri yaktığımızda ortaya karbon çıkar arkadaşlar ve artışa sebep olur. Böylelikle soruları bitirdik. İnşallah sınavlarda en güzel notları alır ve başarılı olursunuz.